Peki ümmetim namaza kalkınca senin halin nice olur? Ya Muhammed, beni bir sıtma tutar, titrerim. Neden böyle oluyorsun ya lain? Çünkü bir kul Allah için secde ederse bir derece yükselir. Peki ya oruç tuttukları zaman nasıl olursun? O zaman bağlanırım ta onlar iftar edinceye kadar. Peki ya hac yaptıkları zaman nasıl olursun? O zaman da çıldırırım. Peki ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun? O zaman da eririm, tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm. Peki ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır? Ha işte o zaman halim pek yaman olur. Sanki sadaka veren bir testere alır eline ve beni ikiye böler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sebeplerini sordu. Neden öyle testereyle ikiye biçilirsin ya Eba Mürre? Onu da anlatayım. Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Şöyle ki, birincisi, Allah Teala sadaka verenin malına bereket ihsan eyler. İkincisi, o sadaka veren kimseyi halkına sevdirir. Üçüncüsü, Allah Teala